İstanbul Menkul Kıymetler Borsası İMKB'de temettü açıklayan şirketlerden bir tanesi de TÜPRAŞ oldu. TÜPRAŞ 3 Nisan'da temettüleri dağıtıma sokacak. 5 Nisan'da hesaplara geçecek. Net hisse başına 9,34 TL'lik ödeme var. Yani bir hisseye net olarak 9 lira 34 kuruş yatıracak TÜPRAŞ 5 Nisan'da. Şu anda videonun çekildiği şu esnada bir TÜPRAŞ hissesi 165 lira 50 kuruştan işlem görüyor. Buna göre temettü verimi ise %5,64 oldu. %5,64 çok iyi bir rakam. Özellikle de düzenli temettü ödeyen TÜPRAŞ gibi bir şirkette %5,64 çok iyi bir oran. TÜPRAŞ birçok yatırımcının uzun vadeli biriktirdiği, sakladığı bir hisse senedi. TÜPRAŞ yatırımcılarına temettüleri hayırlı olsun.